Merhaba, benim adım Enes Ertuğrul Temiz. 23 yaşındayım, Münih'ten geliyorum. Buraya geldiğimde çok heyecanlı değildim. Neden heyecanlı değildim? Annem burada önceden ameliyat olduğu için, her şeyi kendi gözlerimden gördüğüm için fazla heyecanım yoktu. Lakin ameliyat yaklaştıkça insan korkmaya başlıyor. Düşünceleriyle tabii. Ne olacak? Hani ameliyat nasıl geçecek? Doktorlar nasıl davranacak? Onu bilmiyorsun. O yüzden umarım her şey süper geçer. Tabii bu gayretle yola çıkıyoruz. Türkan abla her zaman destek çıkıyor. Kendiniz de bakabilirsiniz, kendiniz de görebilirsiniz. Dediğim gibi şu an ameliyata daha girmedim. İnşallah yarın gireceğim. Devamlarıyla <laughs> bekliyorum sizi. Kontrollere gittik. Saat 8'de kalkıyoruz aç karnına. Bütün günümüz hızlı geçiyor. Nasıl geçiyor? Dediğim gibi kontrole giriyorsun. Önce röntgen diye bir oda oluyor. Orada çekim yapıyorlar. Check up diyorlar. Yani tüm vücudu check up yapıyorlar. Kanımızı veriyoruz. Onaylanıyor. İşte doktorlar bize soruyor nasılsın? İyi misin? Hani kanın iyi mi? Hastalığın var mı? Bunlar her şey süper geçerse o zaman okey onay veriliyor. Oradan sonra ameliyata inşallah varıyorsunuz. Dediğim gibi <laughs> şu an biraz daha heyecanlandım. Yarın da görüşeceğiz inşallah. Bugün işte geziye çıktık. Yemek yedik tabii ki. Canım çektiği şeyleri yedik. Oradan sonra bir güzel turladık, geldik. Uyuduk, kalktık saat 8. İnşallah ameliyata gireceğiz. Onu bekliyoruz.
Oğlum desteklemedim. Ben oğlumu ikna ettim. Hani destek çok başka bir şey, ikna çok başka bir şey. Ben bu ameliyatı 2 sene önce oldum ve gerçekten ameliyat bugün hiçbir şey değil. Sonradan boğazını tutmak çok hani bir kararlılık isteyen bir şey. Her şeyden vazgeçmek bir kararlılık isteyen bir şey olduğu için çocuğumun da yıllarca, benim 2 oğlum da ameliyat oldu. Bu ikincisi inşallah. Ondan sonra yıllarca yaptığı çabayı gördükten sonra dedim ki ben sana işte bu süreçte yanında olurum, yanında dururum. Ama önemli olan dedim 1,5 sene sonra senin hayatta nasıl bakman. Yani her şeyden vazgeçebilmen, makarna yememen, işte pirinç yememen.
Çocuğumu aslında ben ikna ettim. Hani o kesinlikle istemiyordu. İşte ne ameliyatı yok şöyle böyle diye. Ben sadece şunu söyleyebilirim, tavsiye ederim. Hele ki Erkan Aksoy'u daha çok tavsiye ederim. Gece yarısı bile başınız ağırsa size tek dönüş yapacak doktor gibi de diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir insan.
Evet.
Allah yolunda da bahtında da açık etsin.
Amin.
Ben herkese tavsiye ediyorum. Küçük yaşta daha çok tavsiye ediyorum. Çünkü insan daha çabuk toparlanıyor. Diyeceğim bu kadar aslında. Ben şöyle bir süreçten geçtim. Benim bir arkadaşım ameliyat oldu. Burada mini bypass ameliyatı oldu. Hafize diye. Onun peşine ablam ameliyat oldu. Ben gene kararsızdım. Sonra buraya geldim. Erkan Hoca bana dedi ki benim kız kardeşim olsaydım ben seni kesinlikle dedi hani ameliyat ederdim dedi. Bu halde bırakmazdım dedi. Burada çok değerli bir başka hoca da bana dedi ki geç olmadan ol ameliyatın dedi. Hani hastalıklara yakalanmadan olman lazım dedi. Hastalandıktan sonra olmana gerek yok dediği için orada da işte birkaç şeyler konuştuk. İşte burada mavi su varmış. Öbür hastanelerde maalesef öyle şeyler yok. İmkanlar yok. Artı Erkan Aksoy'un işte sürekli ulaşılabildiğini duydum. Yani bu ameliyat kolay bir ameliyat değil. Siz ameliyat olarak kolay bir zaman hani doktor için belki kolay bir şey. Ama sonradan işte ağrın da oluyor, sızın da oluyor, yeri geldiğinde bir düşüncen oluyor. 3 hafta bir pişmanlığın oluyor, ölüyorsun pişmanlıktan. Hani keşke boğazımı tutsaydım ama öyle bir şey olsa zaten o kilolara varmazsın. O zaman her şeyde Erkan Aksoy'a ulaşabildiğim için dedim ki tamam, ablamlar da ulaştığı için dedim tamam ben bu hocada ameliyat olacağım. Ama şimdi gönül rahatlığından bu 2 sene sonra bile ben bugün Erkan Aksoy'un yanına geldiğim zaman biliyor ki ben Şenay Hanım olduğumu. İkinci olarak da biliyor ki işte nelerim olduğunu. Hani bu da güzel bir tecrübe. Ve ben sadece artık diyorum yani her yerde para verebilirsin, her yerde kesilebilirsin. Ama bu ilgiyi, bu sevgiyi, bu bağlılığı sadece burada bulursun.
Aynen. Ekipler de öyle. Ekipler de öyle.
Ekip zaten süper oldu.
Ekip de süper olmuş. Yani bir güzel bir tim oluşturmuşlar. Bu belli. Son dediğim gibi ben arkasında duruyorum. Annem dedi pişmanlık duyuyorsun ama ben öyle değilim yani. Ben seviniyorum artık şu kilodan gerçekten uzaklaşacağımı. Hani dediğim gibi annem de gördüğünüz gibi kendisi de çok kilo vermiş bir insan. Onu şey olarak görüyorum yani. Önümde görüyorum. Öyle de inşallah zayıflarız sağlıklı bir şekilde.
İnşallah değil, zayıflarsın zaten. Ama sonraki tutmak çok önemli.
Zaten evet aynen.